Kama dadı ile budar çavdar suharileri.
Kardeşler. 됐다 됐다.
Ah! Necesi?
나이제스 나이스.
Kuzey Kore'de varmış, meşhurmuş bu.
약세스.
Bana böyle öğrettiler. Aa, bu da <laughs> 5 litre su içerim ben bunu.
뭐야?
Peçenyesin parçalar, gudurulmuş pendir eleve olmuş cheesecake.
음.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yanımda Kuzey Koreli Nara var.
Merhaba arkadaşlar ben Nara.
Evet, Nara ile beraberiz. Bir Kuzey Koreli ile beraberiz. Nara Azerbaycan hakkında yeni yeni bilgiler öğrenmeye başladı benim anlattıklarımla. Ve ben de birkaç ay önce Azerbaycan'a gitmiştim. Dönüşte de yanımda Azerbaycan'dan aburcubur getirmiştim. O yüzden dedim ki bir Kuzey Koreli'ye Azerbaycan abur cuburları yedirsek nasıl tepki verir?
와우.
Bir markete girdim, önüme geleni aldım. Böyle yabancı olmamasına dikkat ettim. Daha çok oradakilere sordum. Bunlar biraz daha bizim abur cuburlar dediler. Onları aldım. Şimdi sırayla yiyeceğiz. Evet, ilk önce böyle bir şey buldum ben.
오, 뭐야? 코코넛.
Ben de ilk kez yiyorum bu arada arkadaşlar. Oo, güzel görünüyor.
우와.
Kek katacağım mı?
나 가져갈 수 있어.
Money mokoşpo. Evet, ben de yiyorum.
음, 음,
Gül suyu kokuyor. Orta, idare eder.
음,
Böyle gül suyu serpilmiş gibi içerisine.
음.
Bilen biliyordur.
그냥 그래.
그 장미 냄새가 있어.
음, 음, 음.
O zaman 10 üzerinden bir puan verebilir misin bize?
3, 음.
Sam? 3.
어, 어.
10 üzerinden 3. Benim puanım 5 arkadaşlar.
나도 그냥 중간이네.
Çungan. Ne?
음, 음.
Çungan. Napıcı. Evet arkadaşlar, böyle bir şey buldum. Alpen Gold Oreo. Böyle Rusça bir şeyler var üzerinde.
오, 요.
Peçenyesin parçalar, gudurulmuş pendir eleve olmuş cheesecake tatlı içlekle.
음,
Krasis cheesecake.
음.
Kardeş.
Kardeş, kardeşler.
Kardeşlerim. Nece sen?
Necesi, necesi.
Nece sen? Azerbaycan'da bunları pardon.
아, 야, 어려워.
Hayır. <laughs> Kuzey Kore'de bunları öğretmiyorlar değil mi size? Aa, Hindistan cevizi mi?
어, 너무.
Çok tatlı, çok şirin. Puan ver. 10 üzerinden.
나 한 6?
6 puan aldı. Evet, bu çikolata 6 puan aldı.
음,
Alpen Gold arkadaşlar.
음, 음.
Benden 2 puan alacak.
아, 이 포인트야? 와, 대박인데?
Evet. Çok abi ben boğulur ölürüm ben.
아, 냄새는 좀 그랬는데, 먹으니까 맛있는데?
5 litre su içerim ben bunu yerken. <laughs> Evet, böyle bir şey gördüm.
어, 귀엽다.
<laughs> Bu ne lan?
돼요.
Bu nasıl bir şey? Evet arkadaşlar, böyle bir şey bulmuştum Azerbaycan'da. Böyle ayıcıklı çikolata.
귀엽다. 러시아 거네, 이것도.
Ha, Rusça gibi diyor.
음,
Ne bileyim, markete girdim aldım yani önüme geleni.
음.
Baba.
음, 아, 진짜?
Ayı çıktı.
이거 맛있을 것 같기도 하고.
Kek. Cake. Ayının bir maçsı.
어, 이거 맛있는데? 맛있는 거야, 이거는.
Evet güzelmiş.
음.
Bizim pop keklere benziyor arkadaşlar bu.
팥 있어, 중간에 팥.
İçinde şey var diyor, kırmızı fasulye var diyor da bizim oralarda olmaz ki.
아, 초콜릿이야.
Hayır, o çikolata, çokolat. Azerbaycan ya bizim o taraflarda biz kırmızı fasulyeye gidip keklere vermiyoruz.
<laughs> 음. 우와, 맛있어. 7.
Çil pay.
음.
Bayağı iyiydi, çok iyiydi.
오.
8 verdim, 7 verdi.
음.
Aa bu da ayı. <laughs> Evet, bu da aynısının farklı bir versiyonu.
뭐야? 아, 또 있어? 아, 뭐야?
이거 근데 다른 거이네.
어.
초콜릿 아니고.
음.
오!
오.
İçinde farklı bir şeyler var bu sefer.
크림 같아, 생크림.
Banana.
바나나.
Muz. Benim puanım 9. Ku.
8.
Pay 8.
음.
Evet.
음.
Göyertili hama dadı ile buğdar çavdar suharileri. Tamam, ekmeğe benziyor da. Ya şimdi göreceğiz aslında ama siz bana detaylı olarak yazarsınız.
음.
Oo.
봐봐.
Oo. Kokusu çok güzel.
별로 냄새는 안 좋은 것 같아.
Baharatlı. 좋아. Nacho. Ben seviyorum.
음.
Bu bayağı iyi.
그,
Kraks. Kraks. Bizdeki Kraks. 진짜 좋아.
그 빵 같은 것 같아, 빵.
Kraker. Çok sevdim ben.
음.
Point'i.
6.
Yok. 6 puan verdi.
음.
Ben 10 puan veriyorum. Çünkü en sevdiğim şey şip.
<laughs>
<laughs> Korecesini söyledim. Evet.
어이, 뭐야?
Azerbaycan'ın ve Ukrayna'da da çok vardı galiba bu.
이거 어떻게 먹어?
Azerbaycan'da meşhur bir şey bu.
음.
Moloko'yu açtık. Moloko arıyor.
어, 나 몰로코 북한에서 엄청 많이 먹었었어.
어떻게? 북한에 있어 이거?
어, 북한에서 이렇게 해외 거, 외국 거 많이 들어오거든? 어릴 때 이거 되게 엄마가 물에 풀어서 주기도 하고, 빵에다 찍어 먹기도 하고.
Oo. Zaten biliyormuş. Kuzey Kore'de varmış, meşhurmuş bu.
음,
Tamam, tadına bakalım gel. Oo, Moloko.
맛있다.
Çok şekerli. Ama güzel.
맛있다, 맛있다.
Evet, buna puanın kaç? Pointi.
포인트? 나 이거 원래 좋아하니까 9?
Ku.
음.
Ben de 8 veriyorum. Pal. Chico. Chico, Chico, Chico.
오.
Arkadaşlar, Azerbaycanlı kardeşlerimiz iyi bilirler.
아, 해바라기 씨.
Evet. Bu, ama bu siyah bu.
음. 위로 뜯어, 여기로 뜯어.
Aa, şuradan. <laughs> Buradan açınız yazıyor. Türkçe yazıyor.
아, 바보. 아, 응.
이렇게 먹어, 이거.
씨는? 껍질은?
Evet, bu böyle yeniyormuş.
어, 뭐야.
Bana böyle öğrettiler. Bu çok küçük. Ben bunlarla mı uğraşacağım?
맛있다.
Ben çekirdek sevmiyorum ya. Türkiye'de de yemiyorum hiç.
별로야? 나 맛있어.
엄마 좋아하지. 엄마 가지고. <laughs> Annen seviyordu. Annene götür.
맛있다, 맛있다.
Beğendi. Point'i.
포인트 8.
Puan. 8 puan verdi. Ben 4 puan veriyorum. 4 puan.
음,
Evet. Böyle bir şey buldum. Şekerli peçenyesi ballı etliyatlı diyor burada arkadaşlar.
음, 음.
Ballı honey.
오!
Bu biraz ezildi ama.
어, 뭐야, 다 부스러져 있어.
Yani uçak o kadar gidip geliyoruz yani.
음,
Ballı honey.
맛있어. 좋은 것 같아.
Çok şekerli de değil. Güzel. Beğendim. Puanın kaç?
6?
Yok.
음.
5.
음.
Evet bu.
오, 이거 뭐지?
Neymiş? Frutola. Frutola.
브로콜라.
Frutola.
오, 안에 씨 있나 봐, 이렇게.
Aa, incir mi bu? İncir herhalde.
오, 신기하다, 이거. 우와.
Bu da bizim biskreme ben.
반대기 뭐 있을 것 같아. 우와, 안에 있어, 이렇게 있어.
İncir. Değil mi?
음.
Puan verirsek ne kadar olur peki?
난 4.
4. Ben de 4 veriyorum. Ama sağlıklı olabilir.
음.
Çünkü incir var içinde.
와, 우리 오빠 완전 전쟁터야.
Sonuçta ya, <laughs> savaş alanına döndük.
응. 생각. 오! 이거 맛있어 보인다. 블루베리.
Bu helva herhalde arkadaşlar, değil mi? Yorumlardan yazarsanız. Blueberry.
오.
Arkadaşlar Azerbaycan'daki Çiko aynı Kuzey Kore'deki çekirdeklerle aynıymış.
응. 응, 똑같아. 그래서 너무 좋아. 그래서 나 지금 너무 맛있어.
Aa, özledin demek diyor.
이게 뭐야?
Çok güzel diyor.
떡이야? 어?
Helva. 아, 진짜 맛있는 것 같아. Helva 좋아해, 너.
뭔가?
좋아.
뭔가 건강한 맛.
이거 빵이랑 먹어야지. Bu ekmekle yenir.
이.
2 puan verdi çünkü helva yediriyoruz. Kuzey Koreli'ye helva yediriyoruz.
어.
Yani 10 puan vermesini bekleyemeyiz.
음.
Ben de 3 veriyorum. Tuge.
음. 오, 오레오다.
Evet.
아까.
Oreo mu? Ha, let's go bu başka bir şey.
어.
<laughs> Oreo hani ya.
<laughs> Let's go.
Let's go.
<laughs>
<laughs> Oreo'ya biraz benziyor. Puan olarak ne kadar verirsin? Point'i?
3. 포인트? 3? 갈수록 왜 이렇게.
3 puan verdi. Ben de buna 4 puan veriyorum.
음.
Evet. Arkadaşlar bu da herhalde Azerbaycan'da bayağı meşhur bir şey. Şirin Babalı.
와, 뭐야?
Şirin Baba, Şirin Baba.
치약이야?
이거 알아 이거?
치약이야, 알리?
치약 아니야. <laughs> Diş macunu mu?
됐다, 됐다.
Ah!
안 튀었어.
<laughs> Üzerine
<laughs> 안 튀었어.
Ye. Ben de böyleyim o zaman. 이렇게 먹어.
아, 너무 달아.
<laughs> Çok şekerli. İçine ne döktünüz bunu?
아, 포인트 2.
<laughs> 2 verdi. 3 veriyorum ben de.
<laughs>
Bitiriyoruz. 5 puan aldı. Evet.
아, 아제르바이잔은?
Kardeşlerim.
Kardeşlerim.
Necesiniz? Necesiniz?
Necesiniz?
Yaxşısınız.
Yaxşısınız.
Evet, güzeldi. İzlediğiniz için teşekkürler. Sizleri çok seviyorum. Sevgiler, saygılar. Bay bay.
Bye bye.